Merhaba arkadaşlar, benim adım Kutay ve bugün origami mektup zarf yapmayı öğreneceksiniz. Öğreteceğim ama biliyor olabilirsiniz, bu çok değişik bir mektup zarf ve çok az hamlede yapılabiliyor ve bu mektup zarf haline başka hiçbir origami YouTuber'ında bulamazsınız. Şimdi başlayalım. İlk olarak kare kağıt lazım. Aslında bu dikdörtgen kağıttı. Ben annemin kare kağıt yapma yöntemiyle kare kağıt yaptım. Onu belki başka bir videoda anlatabilirim. Ama işte şimdi çapraz bir şekilde böyle katlıyorsunuz. Katlıyoruz. Her şekilden olabilir. Yani böyle de olabilir, böyle de olabilir. Hepsi olabilir. Ben sadece böyle yapacağım. Sonra mektup zarfının yarısı bitti zaten. Şimdi mektup zarfını asıl açılabilir ve kapatılabilir yapacağız. İşte şu ucu, burada iki tane kağıt var gibi. İlk kağıdın bu ucunu böyle katlıyorsunuz. Göründüğü gibi. Sonra şu iki uçları da katlıyorsunuz. Tabii ki benim gösterdiğim gibi katlıyorsunuz. Yoksa olmaz. Şöyle bir şekilde bir de ve böyle bir şekilde ikincisi ve oldu. Ama bu kadar büyük bir kağıtla üçüncü şey yapabiliyor muyum? Çünkü ben aslında buraya yani bozulmasını istemiyorum. Ondan ben başka bir şekilde de katlıyorum. Böyle bir şekilde mektup zarfını katlayacaksınız. İşte bu iki ucu buraya geliyor. İşte yani bu ucu hala burada kalıyor. İşte o uçtan böyle katlıyorsunuz ve diğer taraftan da aynısını yapıyorsunuz. Ve mektup zarfı oldu. Oldu arkadaşlar. Tamamen mektup zarfı. Şuradan içerine koyabiliyorsunuz. Koyabiliyorsunuz. Açılıp kapanılabilir.
İşte böyle çok açmazsanız hiç yani bozulmaya da bilir. Yani tamamen sağlam. Ben bunu evde denemenizi öneririm. Çok çok kolay. Yapımı çok kolay bir şey. Bir mektup zarfı. Sonraki videoda sizi beklerim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.